Arkadaşlar herkese merhaba. Bir önceki videomuzda Instagram'da sık sık karşıma çıkan sorulardan birini yanıtlamak babında bir video hazırlamıştım. Ee, logo çizerken kullanmış olduğum, sık kullanmış olduğum bir araçtı bu. Ş-, e, şekil oluşturucu araç. Ee, bu videomuzda ise, e, yine bir logoyu oluştururken kullanılan diğer araçlardan biri, yani eğrilik, e, açısından fazla kenarlar varsa burada kullanılması gereken araçlardan birisi yine eğrilik aracı. Ee, burada dikkat etmemiz gereken birkaç tane önemli konu var sadece. Ee, onları da zaten şu anda anlatırken göstermiş olacağım arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, artboard'umuzu açtıktan sonra, e, daha önceden çizmiş olduğum kağıdımı tarattım bilgisayardan, kendime mail attım, sayfama aldım ve kilitledim. Lafı fazla uzatmadan çizime geçmek istiyorum arkadaşlar. Öncelikle başlangıç noktamıza bir nokta bıraktık. Daha sonra eğim gördüğümüz her yere ayrı noktalar bırakacağız. İkinci noktamızı bıraktık. Ee, bunu her yere çekebiliyoruz. Bu konuda, e, zaten eğrilik aracının amacı bu. E, diğer noktaya geldim. Bıraktım. Şimdi arkadaşlar burada önemli bir husus var. Burada eğer, e, direkt diğer tarafa basmaya çalışırsam şeklim bozulacak. Fakat bunun çözümü şu. Çizimlerin bittiği yerlerde, yani başlangıç ve kesişme noktalarımızda, e, Mac bilgisayar kullanan arkadaşlarımız için Options, e, P C kullanan arkadaşlarımız için de Alt tuşuna basıyoruz ve buradan sonrası yeni bir, e, alan oluşturuyor bize. Yine eğri kısma geldim. Kesişme noktasına geldim. Aynı şekilde burada da uyguluyorum. Kesişme noktasına geldim. Aynı şekilde uyguladım. Evet, burada uzun bir alanımız var. Bunun ortasına bir tane atmamız, daha sonra diğer kesişme noktasına kadar gelip şurada bir tane atmamız daha yeterli olacak. Buradan diğer kesişme noktasında aynı şekilde Mac'lerde Options dediğim gibi P C'lerde Alt tuşuna basıyorsunuz. İkinci bölüme geldik. Burada yine şu eğriliği vermek amacıyla Şurada hafif bir eğriliğim daha var. Ve geldik birleştirme noktasına arkadaşlar. Bunu direkt birleştirdiğimiz zaman şeklimiz bozulur. Yine aynı şekilde ortasından, hatta daha öncesinde yine kesişme noktası bittiğinden dolayı buraya tekrar basıyoruz ve burada ufak bir eğriliğimiz daha olduğundan balığın burun kısmı, buraya geldiğimizde de alt tuşuna basıyoruz ve çizimimiz kusursuz gibi görünüyor. Evet. Ve geldik dalgaların oluşturulmasına. Arkadaşlar burada iki türlü araç kullanacağız. Birincisi yine aynı kullandığımız e, eğrilik aracı. İkincisinde ise genişlik aracını kullanacağım. Bunu bir önceki videoda kullandım. Fakat anlatımı olmadığından dolayı tekrar göstermek istiyorum size. Benim yine çok kullandığım ve hayat kurtarıcı bir araç olduğundan size de tavsiye ediyorum. Şimdi öncelikle ben eğrilikle bunu hızlıca yapıyorum arkadaşlar. Zaten bir balığın üst kısmını çizerken dikkat etmemiz gereken hususları burada görmüştünüz. Evet. Options tuşuna bastım ve kapattım. Şurada hafif bir sıkıntı görüyorum. Bunun için de arkadaşlar bu aracımız da e, yine hayat kurtaranlardan Direct Selection. Bu e, hatalı alanlarımızda bize oynamamız gereken alanları açar ve bunları düzeltmemizi sağlar. Burada gördüğünüz gibi ufak bir sıkıntımız vardı. Onu da şöyle gidermiş olduk. Ve son bir çizgimiz kaldı. Daha doğrusu dalgamız kaldı. Onu da tekrar eğrilik aracıyla tek hat halinde çizmek istiyorum ki burada size ben e, genişlik aracını da göstermek istiyorum. Bir önceki videoda gördünüz fakat anlatımda olmadığından dolayı tekrar göstermek istiyorum. Hayat kurtaran araçlardan birisi arkadaşlar bu da. Nerede? Burada. Şimdi sağından, solundan, ortasından herhangi bir yerinden, yani genişletmek istediğiniz herhangi bir yerinden çekebiliyorsunuz. Fark etmiyor. Ben burada tam ortasından tutup genişletmek istiyorum. Herhangi bir tuşa basmıyorum. Ve arkadaşlar istediğim etki tam olarak gelmedi. Ne yapma, ne yapmam gerekiyor? Burada yukarı doğru çekmem gerekiyor bunu. Fakat yukarı doğru çektiğimde iki taraftan birden daralıyor. Ben sadece alttan yukarıya doğru daralmasını istiyorum. Veya üstten aşağıya doğru. Bunun için de yine Mac kullanan arkadaşlar için Options, P C kullanan arkadaşlar için de Alt tuşuna basarak buradan yukarıya doğru Daraltmış oluyoruz. Geldik içlerini doldurma kısmına. Bunu doldurmadan önce expand ediyoruz arkadaşlar. Çünkü tek kontür olduğundan dolayı dolduğu zaman şöyle bir etki verecek bize. Onun için bitirdikten sonra bunu expand ediyoruz. Daha sonra büyük dalgamız. Gözümüzü unutmuşuz. Hemen bir göz ekleyelim. Elips tuşuyla, elips aracıyla daha doğrusu. Şöyle gözümüzü oluşturduk. Gözümüzü ayırmamız için de tekrar şekil oluşturucu araçtan yardım alacağız. Eğer burada alt tuşuna basmazsanız içini sadece dolduracak. Eğer alt tuşuna basarsanız, yani e, Mac'ler için Options tuşuna basarsanız alanın içini boşaltmış olacak arkadaşlar. Ve layer'ımızı kaldıracağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Tekrar ipuçlarını anlatmaya devam edeceğim size. Hatalarım olursa kusura bakmayın. Hiç e, alanım olmadığından dolayı anlatımlarda sıkıntı çekiyor olabiliriz. Çünkü e, inanın tasarım yapmaktan daha zor e, anlatmak. O sebepten dolayı kusuruma bakmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.